Bilmeyenler için özellikle Mustafa İsmail kimdir? O üstadın Sineyi Zorlayan Nameler diye YouTube'da bir maktası var. Bu işin aşıkları oraya onu koymuşlar.
Evet.
Biz önce bir dinletelim bakalım Mustafa İsmail kimmiş?
Evet.
Efendim o son yüzyılın gelmiş geçmiş belki en iyilerinin başında diyebiliriz. Yani haddimize değil sıralama yapmak onlarla alakalı da ancak dehşet bir okuyuş.
Tamam.
Bakalım Mustafa İsmail kim? Ondan şöyle 2,5 dakikalık bir Kur'an dinliyoruz. Ondan sonra efendim Rıza hocamız nasıl Mısır'a gitmiş onu konuşuyoruz.
بسم الله الرحمن الرحيم. مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. قال فآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. يا أيها الناس، يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Evet, Fatır suresinden Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallahi vallahu huvel ganiyyul hamid. Bir de segah makamından okuyor ki böyle adamı öldürüyor.
Evet.
Demin orada dikkat ettiyse izleyenlerimiz sesiyle Kur'an-ı Kerim'i tefsir ederdi diyor. Yani bu işi bilen insanlar orada zaten duramıyorlar, adeta çıldırıyorlar.
Evet.